Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Need for Speed Underground 2'nin 23. bölümüyle karşınızdayım. En son burada bir Jeep yarışımız vardı. Onu kazandık ve bu bölüme de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Normal arabamıza döndük artık. Hani bu kariyerin yani artık tahmin ediyorum ki son Jeep yarışlarıydı onlar. Yani onlar da bir şekilde aradan çıkardık. Artık minik faremizle kariyerimize devam ediyoruz. Arkadaşlar bu bölümdeki ilk yarışı Street X yarışıyla başlamak istiyorum. Şu ileride küçük bir iki tane bir yarışımız var. Ondan sonra da çoklu tur yarışıyla bu bölüme devam etmek istiyorum ama bu kadar hızlı değil tabii ki. Evet. Küçük bir haritayla başladık. Şuradan ben bir geçeyim. Teşekkürler, teşekkürler. Git başımdan ya. Bak. <laughs> Ya. Ama yakalayacağım ben seni. O zaman ne yapacağım? Durduk yere kendini harcadım. Oo. Arada iyi fark açılmış ha. Benim tabii ki bu işi bir kendi lehime çevirmem lazım. Şöyle bir dönüş yaptık. Arada da güzel bir hatır sayılır bir fark var. Güzel. Güzel.
Bu ileride bir Street X yarışı daha var. Onu da yapalım. Ondan sonra aşağı doğru inelim. Bu biraz daha dönemeçli bir yol diyelim. Daha yani daha doğrusu böyle bir yarış diyelim. Oğlum ne oluyor size ya? Az önceki ne yaşandıysa aynısı benim başıma geldi ha. Oo. Burası biraz sıkıntılı. Bu haritayı yaparken çok mu uğraştınız acaba ya? <laughs> Mükemmel bir harita ya. Vallahi mükemmel bir harita. Özellikle bu aşağı kısım felaket. Felaket. Vallahi bak. Bir hayli dikkat gerektiren bir yer yani. Subaru gene bizi geçti. Abi çok sıkıntılı bir harita ya. Çok sıkıntılısın sen ama ya. Öndeki araba neyse onu da bir türlü göremedim lan. Gel lan buraya. Nesin sen böyle? İnşallah son turda bir yanlış yaparsın. Benim seni acil yakalamam lazım.
İşte. Mükemmel. Vallahi on numara oldu. Vallahi çok güzel oldu. Uf. Vallahi derin bir nefes aldık. Evet, şimdi buradan da döndük. Şurada bir çoklu tur yarışımız var. Bu biraz uzun bir yarış olacak. 3 tur değildir inşallah. Güzel, 2 tur. Bir de bu yarışta trafik varsa tadından yenmez. Baba. Ya da uyanıklık yapacağız her zamanki gibi. Trafik seviyesi az. Yani buradan elimizden geldiğince geçerken yavaş yavaş noslarımızı toplayacağız. Vuramadım ya. Şurada. Aa, gene vuramadım lan. Gel bakayım buraya. Teşekkürler canım. Ben de aşağı yukarı böyle bir şey istiyordum zaten. Şu trafik seviyesi normal olsaydı biraz daha zor, biraz daha iyi olurdu da. Neyse. Bununla yetineceğiz artık, yapacak bir şey yok. Güzel. Aa, nos alamadım. Neyse.
Hata yapmadığımız sürece... Oo. Hata yapmadığımız sürece bu yarış da bizim de. Bu Jackson tepesini bize komple dolaştırıyor bu yarış ya. Hadi. Ulan evimize girer gibi girdik lan garaja. <laughs> Ya istesek denk getiremeyiz ha. Gel bakayım, ben az önceki çevirdiğim gibi çevireyim seni de. <laughs> Ya böyle bir şey planlamıyordum ben ya. Neyse. Neyse. Teşekkürler, teşekkürler. Ne güzel hızlandırdı da beni ya. <laughs> Salak ya. Seni ben yakalarım ama. Ne güzel dönüyorsun sen öyle. Gel bakayım gel. Neyse sen Sentra mı? Kaderim benim elimde yavrucuğum.
Güzel. Ya ama böyle bir şey olmamalıydı ya. Neyse. Çok bir kaybımız yok. Güzel. Güzel. Gene geçeceksin sen. Geç, ben seni yakalayacağım. Şöyle bir son düzlükte bir nosa bir asılalım. Farkı açalım. Ve yarışı kazanalım. Gene dediğim gibi biraz uzun bir yarış oldu ama bu çoklu tur yarışları maalesef bu oyunun da bir cilvesi gibi yani arkadaşlar.
Super Street is here and looking for winners. Make sure you nab the checkered flag.
Yapacak bir şey yok. Şurada bir önemli olay var. Ya dergi kapağı mı, DVD kapağı mı onu da kestiremiyorum ama arada onu da bir bakalım. Önemli olaysa zaten çok ilgilenmeyeceğim. Önemli olay hiç gerek yok. Biz yarışlara devam edelim. Şurada bir sprint yarışımız var. Hoppa. Burada mıydı? Ha, karşıdaymış. Güzel. <clears throat> Neymiş? İki Tiburon. The Eclipse. O nereye gitti lan? Oo. Sen nereden çıkacaksın lan? Bak. <laughs> Şuradan bir döneyim ben. Teşekkürler. Siz oradan geniş alın. Siz yarış arabası değil kamyonsunuz çünkü.
Çarpma be. Ha güzel, sıyırdık. Güzel. Ha işte şöyle. Bana bol bol araba lazım ya bu yarışta yarışırken. Yani bu bana böyle şey gibi, hani sınırsız nosmuş gibi geliyor yani. Ben böyle yarıştığım zaman. Hadi be. Onu hesap edemedim işte. Neyse o kadar olur. Biriniz bir çarpsanız keşke ya. Bak çarpmadılar. Neyse. Ben toparlarım bu yarışı. Zaten isteseler de gidemiyorlar yani. Böyle bir saçma sapan bir durumları var yani. Şöyle bir inceden bir nosu bir kullanalım. Ben sana çarparak bir yavaşlayayım. Güzel. Şuradan inceden inceden bir nos biriktirelim. Çünkü bunlar benim gölgem gibi oldu. Teşekkürler canım. Ben de tam frene basacaktım sen çarpmasaydın. Şunları karşı karşıya geldiler, çok güzel. Sen bir hızlı döndün ama ha. Güzel. Şurada işte benim bir karşıma bir araba çıkması lazım. Güzel. Şuradan bir inceden bir kısa yolumuz var. Güzel. Bu yarışta büyük ihtimal bizim. Nereye gidiyorsun lan? Neyse. Evet, bu yarıştan da kurtulduk. Arkadaşlar bu Audi TT'nin son bir gelişmeyen parçaları vardı sanki. Ona küçük bir göz gezdireceğim ama. Bir paramızın yetmediği bir şey vardı sanki bunda ya. Şöyle küçük bir göz gezdirelim. Ha, vites kutusu mesela. Süspansiyon tamam, nitro. Yani. Biz bir de ikinci seviye nitro ile yarış kazanıyormuşuz yani.
Turboya paramız yetiyor mu? Güzel. Ucu ucuna yetiyor. İyi ki bu yarışları kazanmışız. Evet. O kadar paradan sadece bir aşağı yukarı bir sakız paramız kaldı yani. Güzel. Oo. Performans geliştirmesi yaptıkça trafik de çoğaldı ha. Neyse. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Kendinize şöyle şuraya bir park edeyim. Kapanışı şöyle yapayım. Evet. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Ve her zaman dediğim gibi oyunla kalın.